Ev bakımlarında ayrıyetten kişinin önerdiği bakım ürünleri dışında başka bir ürün kullanılmamalı.
Yani kaşlara bir sizin verdiğiniz bir şey falan da kullanılmıyor.
Yok, hayır. Sadece belli bir ürün var. Oranın yumuşatılması için tabii bakımı önemli.
Yumuşatılmasın. Tamam. Mesela yanlış yapılan bir uygulama kalıcı makyajda nasıl düzeltilir? Tüm teknikler düzeltilebilir mi?
Bazen çok zor oluyor. Evet, bu çok sık karşılaştığımız soru ve <laughs> vakalardan biri. Lazer ile veya iğneli solüsyon ile silme işlemi yapılabiliyor. Eğer mümkünse, orada çok derine inilmediyse.
Yani hatalı bir uygulama var.
Tabii özellikle kaşlarda hatalı uygulamada lazer daha kalıcı bir çözüm oluyor. İşlem açıldıktan sonra, istediğimiz renge döndükten sonra oraya renk nötralize edebileceğimiz, iyileştirebileceğimiz renklerle, yeni tasarımla, yeni renkle toparlayabiliyoruz.
Evet. Kalıcı makyaj uygulamasının önemi nedir? Pek ömrü nedir? Özür dilerim.
<laughs> Estağfurullah. 1 yıl ila 3 yıl arasında kullanılabiliyor. Bu bölgeye göre değişiyor. Kaşlarda 1 ila 1,5 yıl cilt yapısına göre, gözlerde 3 yıl, dudaklarda ise 2 ila 3 yıl arasında kullanılabiliyor.
Evet. Bir kaş yaptınız, sonra bir daha galiba yanılmıyorsam bir daha geliniyor. Hani kaşa.
Bir ay sonra tabii, bir ay sonra kontrolümüz var. Açılan bazı,
Orada tekrar işlem yapıyor musunuz mesela bir ay sonra?
her zaman değil, bazen tek seans yeterli olabiliyor. Kişinin cilt yapısı, yağlı ciltlerde açılmalar daha yoğun oluyor. O yüzden tabii yağlı ciltler çok önemli.
Öyle mi?
İkinci seansı mutlaka geçiyoruz. Daha uzun süreli kullanabilmesi adına.
Evet. Şöyle geldim. Kalıcı kaş uygulaması kişinin kendi kaşlarına zarar verir mi?
Doğru uygulama yapılırsa verilmez. Hiçbir sıkıntı olmaz.
Doğru uygulama lazım diyorsunuz burada.
Doğru uygulama tabii. Bir uzman eşliğinde doğru uygulama.
Peki gelelim şimdi herkesin çok sevdiği, beğendiği ve düşündüğü bazen ipek kirpik olayı.
Evet.
İpek kirpik uygulaması nasıl yapılır? İpek kirpikte yoğunluğa nasıl karar verilir?
Evet. İpek kirpik uygulaması kişinin kirpik diplerini, daha doğrusu kirpik üstüne belli bir mesafede ipek kirpiklerin yapıştırmasıyla uygulama yapılır.
Tam dibine mi yoksa böyle
Tam dibine değil, ne deriye ne dibine, ufak bir mesafe, milimlik bir mesafeyle tabii mutlaka.
mesafe oluyor değil mi?
Çünkü deriye yapıştırırsanız, kirpiğin dibine yapıştırırsanız kirpiklere ciddi anlamda zarar verir, alerjik reaksiyonlara sebep olabilir.
Evet. Onu soracağım alerjiyi de.
Evet tabii.
Bir zararı var mı bu ipek kirpiklerin?
Yine az önce de dediğim gibi uygulama çok önemli.
Uygulama.
Tabii.
İpek kirpik hiç kirpiği olmayan kişilere de uygulanabilir mi?
Hayır, uygulama yapmıyoruz. Çünkü deriye yapıştırılan her kirpik cilde zarar verir. O yüzden kirpiği olmayan kişilerde bu uygulamayı yapmıyoruz.
Öbürünü de cilde uyguluyorsunuz.
Hangisini?
Yani ipek kirpiği normalde de
Hayır, kirpik dibine. Şimdi kirpik olmayan insanlara yapmıyoruz. Neden? Kirpik yok. Diğer uygulamada ise kirpiğin belli bir mesafeyle dibine yapıştırıyoruz.
mesafe bırakarak.
Evet.
Evet. Alerjik reaksiyon gösterme riski var mı?
Kişinin alerjik geçmişini sormamız gerekiyor. Bazen bilmiyoruz. İşlemden sonra tabii biz bunları sık yaşamıyoruz ama kızarıklık olabilir. Belli bir damlalarla bunlar giderilebiliyor. Çok alerji yaptıysa çıkartıyoruz.
Tamam. İpek kirpiğin dayanıklılığı ne kadar? Yani taktırdınız, ne kadar süre dayanıyor?
Evet.
Aradan bir tane iki tane çıkarsa yerine koyuyor musunuz?
Evet. İpek kirpik yaklaşık 2 hafta veya 3 hafta kişinin cilt yapısına göre değişiyor. Sonra aralardan tamamlanması gerekiyor. Mutlaka dökülenler oluyor. Bunun sebebi de kirpiklerimiz uzadıkça diğer takılan kirpikler düşmeye başlıyor. 2 hafta sonra veya 3 hafta sonra mutlaka rötuş dediğimiz aralarını doldurma işleminin yapılması gerekiyor. Böylelikle 2 ay rahatlıkla kullanılabiliyor. Yani taktık 3 ay kirpik kullanabiliriz diye bir şey yok.
Evet, sabah kalktık yüzümüzü yıkayacağız.
Evet, yıkayabiliriz.
Yıkayabiliyor musunuz?
Tabii yıkayabiliriz. Yani yıpratmamamız gerekiyor aslında. Ovalamamamız gerekiyor. İşte yüzüstü yatarken dikkat etmek gerekiyor. Biraz hassas bir işlem.
Ama çok da güzel oluyor.
Çok güzel, evet.
Özellikle yazın görüyorum.
Kesinlikle.
Gerçekten çok güzel oluyor.
Evet. Bir de 24 saat suyla temas ettirmememiz gerekiyor işlemden sonra.
Evet, tabii yazdan önce bu önemi. <laughs>
Evet, ya yazın aslında çok uzun süreli kullanamıyoruz. Ha, tabii güneşleniyoruz, terliyoruz, daha çabuk düşüyor.
Ha, denize giriliyor falan, havuza güneşleniyoruz.
Kışın daha sağlıklı oluyor bu işlem ama tabii yapılabiliyor.
Daha sağlıklı oluyor. Peki. Peki yazdan önce hangi uygulamaları önerirsiniz?
Kalıcı makyaj uygulamaları özellikle.
Kaş.
Tabii kaş, dudak, göz. Çünkü yazın evet yapıyoruz fakat kış dönemlerinde bunların rötuşunu yapmaya çalışıyoruz. Rengi daha erken açılır, daha kısa ömürlü olur.
Bayağı bir konuştuk ama ilave etmek istediğiniz bir şey var mı? İpek kirpik kullanırken nelere dikkat etmeli? Başka ilave edeceğiniz şeyler var mı?
Tabii ipek kirpik kullanırken demin de anlattığım gibi mutlaka yatış pozisyonumuza ovalamamak gerekiyor. Duşa girdiğimizde bu şekilde makyaj kalıntılarını almamamız gerekiyor ve üzerine de yoğun bir makyaj yapılmaması gerekiyor.
Bir izleyici sorumuz var.
Tabii.
5 yıldır kaşları yoğun bir şekilde beyazlaşıyormuş.
Hı hı. Beyazlama oluyor.
Beyaz oluyormuş.
Hı hı.
Buna bir şey yapılabilir mi?
Hayır, beyaz kaşlara hiçbir şey yapamıyoruz çünkü dipten gelen beyaz pigment bunlar. Yani kıl dediğimiz. Hiçbir boya, hiçbir pigment bunu kapatmaz.
Beyaz saçları kapatıyor.
Beyaz saçlar şimdi boya yapılıyor fakat dipten tekrar çıkıyor bunlar. Kaş da aynı şekilde boyandığı zaman bile bir hafta 10 gün sonra tekrar diplerden çıktığı için bu kalıcı makyaj uygulaması çözüm değil.
Evet, rimel sürebilir mi?
Yani
Sürebilir.
kirpiğe mi?
Beyaz kirpiğe rimel sürülmez mi?
Ya rimel sürülebilir. O geçici bir renklendirme.
Ha, ama sürülür yani. O rimelle kapatılabilir diye düşündüm.
Ya tabii sürülür. Tabii kapatılabilir ama kalıcı makyajla tabii kalıcı makyajla olmuyor.
Aklıma geldi şimdi. Evet. Kalıcı makyaj uzmanlığı için ne gerekiyor onu soracağım. Bir kişi nasıl kalıcı makyaj uzmanı oluyor? Eğitimler veriyor musunuz?
Tabii eğitimler de veriyoruz. Eğitimler almaya hala devam ediyoruz. Yani biz bu işin uzmanlığını aldık. Tamam bitti değil. Öğrenciliğimiz devam ediyor tabii ki.
Evet.
Sürekli yeni bilgiler, çağ ilerledikçe yeni teknikler çıkıyor. Biz de bunları öğrenmek adına eğitimlerimizi devam ettiriyoruz.
Siz de ettiriyorsunuz. Hayır, öğrenci de yetiştiriyor musunuz?
Tabii. Tabii öğrenci de yetiştiriyoruz artık, başladık.
Çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Mutlaka yapmalısınız. Ne güzel. Öğrenci yetiştirmek iyi bir şey.
Çok teşekkür ederim. Evet.
Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için.
Çok sağ olun.
Efendim bizden bugünlük bu kadar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın.